Kızım gelsene şöyle köşede durma öyle.
Ya çok çekiniyorum. Yapmasak mı ya?
Mal mısın sen ya? Yürüyerek mi gideceğiz o kadar yolu? Aha geldi bir tane. Hadi ya. Merhaba.
Nereye gideceksiniz?
İzmir.
Ben Gebze'ye gidiyorum. Oraya kadar bırakayım.
Hadi gel.
Abla bilmeyelim.
Kızım gelsene.
Abla lütfen dedim.
Hadi kardeşim, otobüs mü bu? Bekletiyorsunuz adamı.
Tamam lan bas git.
Yürü.
Allah Allah. Kızım niye bilmiyorsun?
Ya iki tane adam çekindim işte. Görmüyor musun tipleri?
Adam beğendiremiyoruz hanımefendiye. Dur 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 ne olur.
Merhaba, ne tarafa?
İzmit.
E buyurun.
Buna da çekinmezsin herhalde. Yürü. Merhaba.
Ya aslında biz Yunanistan'a gidecektik de. Ya sonra dedik ki ne gerek var ya, şurada burnumuzun dibinde çiftlik var. Çetin'in ailesinin Gebze'de çiftlikleri var da. İşte biz de şimdi oraya gidiyoruz. İlk önce şöyle ata bineceğiz. Ondan sonra kahvelerimizi içeceğiz şöminenin karşısında. Öyle değil mi aşkım?
Sen at binmeyi biliyor musun?
Ya öğretirsin, ne var?
Bebeğim asma suratını. Ver bakayım bir yanak. Oh.
Embesiller.
Abla.
Versene şundan bir fırt. Ne o kızlar? Hiç konuşmuyorsunuz. Bir problem mi var?
Biz iyiyiz böyle koçum. Siz takılın.
Vay. Koçum. Eyvallah. Ağır abla şekilleri diyorsun. <laughs> Güzel. Severim delikanlı kızları. Çek bir fırt birader.
Abla içme sen.
Ya biz de Çetin'le yakında nişanlanıyoruz. Ya aslında biz daha yeni tanıştık ama hani şey derler ya böyle insan hani ruh eşini bulur ya. Ya bizim şeyimiz de öyle şey oldu aslında. Öyle değil mi aşkım?
Ya, e, ya bilmiyorum hayatım. Şimdi tuvaleti olan bir yer bulmamız lazım.
Ya erkekler işte duygularını öyle kolay şey demiyorlar.
Öyle.
Hayatım dedem aramış. Şantiyede bir problem oldu herhalde. Onu aramam lazım.
İyi biz de hava alalım o zaman.
Tamam.
Ya, ya Çetinciğim de böyle işte. Tatilde bile olsak şirketin işleriyle güçleriyle uğraşıp durur. Ya tam bir işkolik aslında. Ama ben onu anlıyorum. E çünkü çok büyük paralar söz konusu. Böyle milyon dolarlar. Belenoğulları'nın torunu olmak öyle kolay bir iş değil. Duymuşsunuzdur herhalde. Emlak kralı bunlar.
Sen kimlerdensin peki? Yok yani Çetin Bey'i maşallah çok güzel anlattın da. Sen ne iş yaparsın Selam?
Ben büyük bir mağazada satış danışmanıyım canım.
Tezgahtar yani.
Hayır, tam olarak öyle <laughs> değil de sen pek anlayamadın herhalde.
Niye? Müşterilere elbise, kazak falan gösteriyorsun değil mi kız Mine?
Tamam neyse ne. Boş ver.
Canım sen ne işle uğraşıyorsun peki?
Ben mi? Ben de küçücük, leş gibi bir gecekondu mahallesinde güzellik uzmanıyım. Manikürcü yani. Kardeşim de tekstil atölyesinde işçi. Biz kaybetmeye ilkokulda silgimizle başladık canım. O yüzden kategori dışıyız.
Anlıyorum, aramızda böyle bir gerilim oluştu ama <laughs> yani öyle değil mi şekerim? Hayır yani. Bak sen Çetin'den falan hoşlandıysan söyleyeyim. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Boşuna umutlanma, tamam mı?
Abla ne yaptın sen ya? Ne alakası var? Adam benim tipim değil bir kere. Rahat ol. Allah'ım ya uçmuş bunlar ha.
Abla tamam lütfen.
Ne lütfeni be? Onca derdin arasında.
Abla.
Ay sus.
Yani biz size yardımcı olmaya çalıştık. Acıdık, arabamızı aldık. Hiç böyle olmadı yani.
Ablam bu aralar biraz gergin. Canı sıkkın. Kusura bakmayın.
Güzelim. Gü- güzelim bir tanem beni bir dinler misin? Ben sana söyledim ya. Dedem iş yükledi şantiyedeyim diye. Evet. Aylin'cim biliyorsun ben de seni görmek için deliriyorum. <laughs> Bak haftaya itiraz istemiyorum tamam mı? Çiftliğe gidiyoruz Gebze'ye. Evet her şeyi ayarladım ben. <laughs> Tamam. Öpüyorum ben de seni çok. Görüşürüz.
Neyi bekliyoruz hala ya?
Çetin yastık alıyor yolculukta boynum ağrımasın diye. Ay canım benim, hep böyle düşünür beni biliyor musun?
Ya değil mi?
Sen ne diyorsun ya?
Abla. Hadi biz başka şekilde yolumuza devam edelim. Hadi.
Siz gelecek hafta da gidecek misiniz şu çiftliğe?
Hayır, Çetin gelecek hafta şantiyede olacak ama sana ne? Niye sorup duruyorsun bunları?
Hmm.
Abi her hafta başka kızla gidiyor çiftliğe demek. Böyle sırayla idare ediyor. İyiymiş ha.
Ya sen ne anlatıp duruyorsun ya? Ha?
Kızım bu herif aldatıyor seni. Az önce içeride Aylin diye biriyle canımlı cicimli konuşuyordu. Gelecek hafta da onu götürecekmiş çiftliğe.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi bizde yalan olmaz. Ama sen inanmıyorsan telefonuna bak son aramalarına.
Sen ne karışıyorsun ya?
Sus be.
Al hayatım. Hazır mıyız?
Hazırız tabii.